Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi burada Star Animasyonları Mücadelesi diye bir şey var.
Ne oynayacağız?
9 dakikalık bir şey.
Tamam.
Şuraya giriyorum. Böyle.
Şeyimiz var mı? Ha, can sonsuz. İyi, tamam ya.
Aa, cansız.
Evet, hadi bakalım başlayalım hemen o zaman.
Şimdi çifte tantana var. Ben bu haritada neyi seçsem?
Seç bir şey hemen.
Ben şeyi seçmek istiyorum. Lo'yu. Lo mu? Lo mu?
Lu mu? Şu aşağıdaydı galiba.
Evet galiba.
Kaçırdım.
Hani?
Devam et.
Ya körü. Lo nerede?
Şu değil mi işte? Heh.
Tamam buldum.
Tamam, hadi hazırım ben.
Sanki biraz fazla bağırıyor kulağımın dibinde baba.
Evet, tamam, biraz kısa bilirsem kısayım.
Tamam iyi. Harika. Mükemmel. Şimdi sonsuz can olması bence harika bir şey oldu. Değil mi?
Şimdi ne bu? Biz ne oynuyoruz şimdi? Elmas kapmaca mı?
Evet.
Ha. Aa, elmas kapamadan öldüm.
Aa! Öldüm. Evet. Bizi şey kötü yaptı. Çok sinirlendim.
Hii, çok kötü önüne düştüm ya.
Ya şu şeye gıcık oluyorum.
Neye gıcık oluyor? Oo, elmaslara bak.
Neydi şu dikenliye? Dikenli midir nedir adı da?
Öldüremedim.
Sinirlendim.
Ha, şurada biri var ama.
Aa, öleceğim.
Hadi be. Şurada 5 elmaslı biri vardı.
Hadi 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 hadi.
Onu öldüreyim dedim de. O beni öldürdü.
Oo, elmas elmas hadi. Ah baba öldüm.
Ha, kaçamıyorum.
Ölmeseydim ya.
Yakalayamıyorum şunu.
Neyse sonsuz canımız var ya en azından. Önemli olan bu. Ya şu dikenliye gıcık oldum.
Hadi.
Boş ver baba.
Ya ama var ya, kazanacağımız oyun nasıl oldu gitti anlamadım ya. Bu oyunu kazanabilirdik biliyor musun ya?
Benden mi olmadı acaba?
Ne bileyim ben anlamadım ki. Bir daha mı oynayacağız?
Evet. Bakayım karakterlere. Belle'yi alacağım ben yani.
Tamam hadi bakalım.
Hiç Belle'yle ekran karşısında oynamadım.
Çok belli.
Ha?
Çok belli.
Anladım.
Espri yaptım ya. Komik.
Belki olsaydı belki daha iyi.
Belli. Belli var ya, belli. Bir şeyin belli olması.
Ha.
Kaldı bizim ortak.
Bakın yeni şey. Bu da yeni şey. Oha canı çok güçlü.
Niye ölmedi? Allah Allah.
Oo öldüm.
Oo.
Aa, şarjım bitiyor. Ay anam ay çık. Hey hey.
Dikkat et.
<laughs> Yanlışlıkla bir yerlere tıkladım galiba. Gıcık oldum ya. Hı, aldım. Ya bunlar hiç şey yapmıyor ki, saldırmıyor. Of. Kapanıma gelsin. Kapan koydum oraya. He he. Gelmiş. Bir ara. Hadi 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 hadi.
Oo, alamıyorum ben. Kaç kaç kaç, kim o?
Kaçamıyorum. Edgar, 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 hadi Edgar, Edgar, hadi. Sonra sonra baba sor diyor senin karakterde.
Ya ne bileyim ben. Ha, indirdi.
Hadi ben indirdim.
Oo, öldü. Abo.
Aha. Niye yenilip duruyoruz?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ya niye kötü oynadık bu kadar ya?
Git lan.
Ya hayret bir şey ya.
Ya.
Yine yapamadık.
Acaba senin karakterde mi sorun var baba azıcık?
Yok ya.
Biraz güçsüz dedi.
Bir daha oynayalım bakalım hadi.
İyi. Ha bu arada arkadaşlar karneleriniz nasıl?
Evet, karneler.
Karneler geldi. İyi tatiller.
Karnelerinizi bize yazın bakalım yorumlara. <clears throat>
İyi tatiller bu arada. Hepinize. Güzel tatiller. Ne yapacaksınız tatilde? Biz muhtemelen Afyon'a gideriz ama gitmeye gidebiliriz. Aa! Baba bence senin karakterde bir tane sorun var.
Nasıl benim karakterde bir sorun var? Aa işte karakterde sorun olsa. Anam vuramadım.
Aa, öldüm. Neyse biz öndeyiz. Galiba bu turu biz kazanacağız. Yahoo.
Yok, kazanamayacağız.
Şunu indir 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 indir. Ha. Sen onu al. Ben varım.
Alamıyorum. Öldüm baba, nasıl alayım? Bana bir şey nasıl yapacağımı söyleyenlere çok gıcık olurum. Bilmiyorum. Sinirim bozuluyor.
Oo, kilitlendim.
Oha. Çüş. Yuh. Bu ne la?
Bu boş muymuş ya?
Aa, gene başladım.
Ben yine öldüm. Allah Allah. Neden yapamıyoruz?
Niye olmuyor ya? Baba bence artık bir karakterini değiştirir misin?
Hayır, değiştirmeyeceğim. Benim karakterimden memnunum.
Ya değiştir şu karakteri.
Tamam hadi. Ben de şey alacağım. Amber alacağım.
Al. Evet, bekliyorum. Hadi.
Dur, bulmaya çalışıyorum ya. Hadi bakalım, bu sefer yapamazsak demek ki karakterde değilmiş. Bizde sorun var demek.
<laughs> Ya da karşı taraf. Ya da yanımızdaki.
Ya şu maymun bir işe yaramıyor ki ya. Niye almış maymunu?
Bence yarıyor. Ama tabii siz bilirsiniz. Oha, çüş, yok artık, yine kaybettik.
Kaybetmeyiz umarım ya. Dur bakalım. Allah Allah. Bizi darma duman etti ha.
Bayağı fena. Oha, çüş, yok artık baba gitsene.
Ya enerjimi görmüyor musun? Diplerde ya. Şu an nasıl?
Bak üstünde elmas yoksa gideceksin. Bizde sorun varmış, onu anladım.
9 oldu adamlar ya. Hadi şunu indirebiliriz. Hadi. Ha, kaçmasın. Kaçıyor ama.
Aa, kaybettik.
Aa, sinir oldum ya. Yine kaybettik.
Bir de ben de isteyeyim bakayım karakterimi.
Ya maymun kötü ya. Maymunu almayacaklardı bunlar. Maymun niye alıyor?
Kimi alayım?
Al birini, fark etmez ya.
Şu Kik'i alacağım.
Tamam. Hadi bakalım. Bu sefer fena değil kadromuz. Ha.
Aa bak Türk ben futbol yazıyor.
Bakalım olacak mı?
Oo darmadağın yaptık ya sanki. Aa,
Oo, yakalandım.
Ben de Edgar alacağım. Kıskandım. Üzüldüm.
Oo, yine elmasları topladılar ya.
Oo.
Oo, çok enerjim gitti bir anda.
Ya ne kadar fena oynuyorlar. Baba öyle durma, git ya, git git. Ay gidemiyorum.
Gidiyorum işte, gidiyorum ya.
Ben de gidemiyorum. Aa 7 olmuşlar. Edgar ne kadar da topladı ya. Hadi hadi baba al, baba al ve kaç. Baba sen öne gitme.
Siz alın işte, ben şey yapmıyorum.
Ben nasıl alayım? Neyse şey aldı.
Nerede bunlar? Niye gelmiyorlar? Ha, burada.
Oo! Hadi. Oha ne oldu?
Oo, hepsini topladılar.
Aa, tüm hepsini kaptırdık.
Hepsini topladılar.
Hadi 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 hadi. Hadi. Oha ne oldu öyle ya?
Oo, oo, oo. Ne oldu?
Aa, ne oluyor be?
Hiçbir şey anlayamadım ya. Aha. Hayret bir şey ya. Yine kaybettik.
Ya acaba kimde sorun var?
<laughs>
Neyde sorun var?
Bilmiyorum.
Dünyanın en kötü oyuncuları galiba.
Ya çok iyi aldıydık yani, bir anda bitirecekmiş gibi olduk.
Squeak var mı sende?
Sonra yine. Ben Squeak oynayamam ki.
Varsa Squeak'le oyna, ben Edgar'la oynayacağım.
Tamam sen.
Ama sen bilirsin.
Ben Frank'i deneyeceğim bir de hadi.
Peki.
Frank olmaz ya. Frank'i beğenmiyorum. Maisie'yi alacağım hadi.
İyi, sen bilirsin.
Ya şu ne ya? 5 oyundur kaybediyoruz ya.
Dünyanın en kötü oyuncularıyız. Bu arada son turumuz olsun.
Tamam.
Aa, Zeynep var. Komple Türküz.
Hadi bakalım.
Ama Zeynep hareket etmiyor. Bot oynayacak.
Aynen.
O karşıda da Edgar var ve niye yendik?
Oo.
%100.
Yaklaşamıyoruz bile.
Boşuna üzülme. Sen boşuna yapma. Ne oluyor la?
Yine kaybedeceğiz.
O baya baya kaybedeceğiz. Ne oldu? Sinir oldum. Ya ne oluyor ya?
Adamlar resmen topladı. Ne varsa topladılar ya. Ben de şey alacağım bu sefer. Şu gazlı kızı alacağım.
Emze. Aa! Öldürmüştüm, ne güzel öldüm şimdi. Ya şu Zeynep'e gıcık oluyorum ha.
Onu taptılar yine ya. Ayşe ben deli olacağım ya. Niye yapamıyoruz biz ya?
Aa!
Ha topla. Kim o? Zeynep kaç Zeynep. <laughs> Zeynep geç. Geç. Biz öne geçelim. Ha geliyorlar.
Aa! Baba ben Zeynep'in yanında duracağım. Yakında üşüteyim ya. Aa! Evet. Baba 4 canı kalmış.
Nihayet ya.
<laughs> Aha.
Nihayet ya var ya çok acayip terledim bile ya. Niye yapamadık?
Bir tane ödül aldık.
Ne ödül aldık acaba?
Bakıyorum. Bir şey gelir mi gelmez. Niye? Aa, sprey geldi. Şuradan gelelim Edgar'a.
Evet sprey geldi.
Şuradan şuraya gelelim.
Neyse hadi vedalaşalım.
Spreyleri. Bir saniye baba.
Ama vedalaşmamız lazım.
Bir saniye, spreyimi seçmem lazım. Bulamadım ya.
Knockout, star hediyeleri. Hep star hediyeleri varmış. En sonunda da rozet varmış.
En sonunda niye rozet veriyor? Ne kadar mantıksız.
İyi hadi bakalım.
Neyse bulamadım.
Hadi vedalaşalım hadi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.